قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Harflerin sıfatları bölümünde bugünkü dersimizde inşallah galgale sıfatına geldik. Bugün galgale sıfatını kaide kural olarak ileriki derslerimizde tekrar karşımıza çıkacak inşallah bu kural. Fakat burada sıfat olma özelliğini işleyeceğiz.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني. حبيبي يا قرآن.
Galgale. Galgale harflerinin telaffuz edilirken telaffuz uzuvlarını birbirinden ayırarak hiçbir hareke benzetmesi yapmadan telaffuz etmektir.
Hareke benzetmesi yapmaksızın e, telaffuz uzuvlarını birbirinden ayırarak söylemeye galgale diyoruz. Neden dolayı? Çünkü burada harflerin telaffuz edilmesi esnasında bir harfte hareket oluşmaktadır. Yani diğer harfler gibi mahreç veya dille damak mesela veya iki dudak birbirine kapandığı zaman orada kapalı bir şekilde kalmıyor. Aynı zamanda hemen birden ne oluyor? Geri açılmakta. Dolayısıyla buna bu yüzden galgale denilmiş. Yani galgale bir şeyin hareket etmesi, kaynaması, tıkırdaması şeklinde manalara geldiğinden bu isimle adlandırılıyor. Bir harfi söylerken mesela sin harfini söylerken, lam harfini söylerken galgale yapamayız. S, L şeklinde söyleriz. Ama galgale harfi olan bir harfi söylerken o diğer harflerde olduğu gibi tutmayız. Bir şekilde kapalı, mahreci kapalı bırakmayız.
Bu harfler şu cümlede toplanır: Kutbu cedin.
Evet, kaf, t, b, cim ve dal harfleri galgale harfleridir. Ezberlemesi kolay olsun diye niçin, nasıl söylenmiştir? Kutbu cedin, kutbu ced kelimeleriyle ezberlemesi kolay olmuştur.
Galgale sıfatı sadece bu harflerin sakin oldukları zaman gerçekleştirilen bir sıfattır.
Yani harekeli harflerde ne olmaz? Galgale yapamayız. Mesela e, bil hakki, değil mi? Bil hakki, e, hakki şeklinde, hakku, hakka şeklinde söylerken galgale yapamayız. Ne zaman galgale olur? Bu beş harf Sakin olduğu zaman galgale olur. Harekeliyken galgale yapmaya kalktığımız zaman okuyuş bozulmuş olur.
Bu harfler harekeli iken galgale yapılmaz. Aynı zamanda galgalenin yapılışı esnasında sakin olan bu harflere ve öncesindeki harekeden harekeden ne de önce, sonrasındaki harekeden etkilenip hareke benzetmesi yaparak telaffuz edilmemelidir.
Bu harfler harekeliyken galgale yapılmadığı gibi sakin iken de bir öncesinden esinlenerek öncenin harekesini veya bir sonrasından etkilenerek sonranın harekesini bu harflere hissettirmemek, bu harflere vermemek gerekir. Şimdi galgale harfini telaffuz ederken ne, ne yapmamız gerekiyor? Mahreci birbirinden ayırmamız gerekiyor. Mesela mim harfinde em, lem, tun, zirhum. Mesela bu harflerde em, mim harfi, lem, mim harfi ne değildir? Galgale harfi değildir. Mahreci kapattığımız zaman, yani dudakları kapattığımız zaman hemen geri açmayız. Mesela e, tunzirhum, bunlarda da aynı. Tun, tun ihfa yaptığımız zaman mesela zir, ra harfini söylediğimiz zaman hum derken mim harfinde, ra harfinde, nun harfinde kesinlikle galgale yapamayız. Yani mahreci hemen birden geri açamayız. Ama B harfi, T harfi, Cim harfi geldiği yerlerde mahracı hemen geri açmamız gerekir. Mesela İbrahim'e, İb, mim harfinde olduğu gibi ib diye kalamıyoruz veya kapalı tutamıyoruz. Diyelim ki mahracı kap, e, galgaleli şekilde söylüyoruz. İbrahim'e. Burada İbrahime'yi söylerken aynı zamanda önceki, yani bir öncesindeki harekeden etkilenmemek gerekiyor. Nasıl söylememek gerekiyor o zaman? İbrahim'e, İbrahime'ye benzer veya tam bir şekilde İbrahim'e diyemeyiz. Bir sonrasından da etkilenerek İbrahim'e, İbe, İbrahim'e şeklinde söyleyemeyiz. Doğru telaffuz nasıl olacaktır? İbrahim'e, İbrahim'e. Mesela yedhulune, dal harfinden örnek verecek olursak yedhulune. Eğer öncesinden etkilenecek olursak yedhulune kelimesinde dal harfine fetha hareke verir gibi, üstün hareke verir gibi olur. O zaman da yedhulune'ye benzer. Sonrasından etkilenecek olursak yeduhulune'ye benzer. Yedhulune değil, yeduhulune değil, yed, yedhulune, beklemeksizin yedhulune şeklinde telaffuz edilmesi gerekir.
Bu durum diğer galgale harfleri için de geçerlidir.
Evet, bütün cim harfi içinde geçerli, t harfi içinde geçerli. Mesela t harfinden örnek verecek olursak natmise, değil mi? Natmise.
Aynı şekilde yechadu cim harfinde de yechadu gibi örnek verecek olursak aynı galgale mahreç birbirinden ayrılarak yapılması gerekir.
Galgale harflerinin dışındaki tüm sakin harflerde mahreç birbirine kapatılarak telaffuz edilirken bu durum galgale harflerinde tam tersinedir.
Evet, yani ne anlatılmak isteniyor? Diğer harflerde mahreci kapatıyoruz. Yani dilimiz ya damağımıza kapanıyor, ya dudaklarımız kapanıyor, ya boğazımızda e, dilimiz kapanıyor, küçük dilimiz kapanıyor. Bir şekilde mahreç kapanarak söyleniyor. Ama kutbu cet harflerinde tamamen kapatıldığı zaman telaffuzun ne olduğu belli olmuyor. Mesela elhamdu, lam harfinde galgale yapamayız. Elhamdu lillahi rabbil alemine. Mesela bunlarda galgale yapmak mümkün değil. Eğer galgale yapacak olursak elhamdu, elhamdu olur ki bu ne olur? Kıraat açısından yanlış olur ve olmaması gereken sesler gerçekleşir. Lam harfini söylerken veya ra harfini söylerken, z, sin yani galgale harfinden hariç bütün harfleri söylerken mahracı birbirinden hemen ayırmıyoruz. Hemen geri dilimizi çekmiyoruz. Hemen dudağımızı geri açmıyoruz. Ama galgale harflerinde söylediğimiz andan itibaren harfin telaffuzu gerçekleşir gerçekleşmez mahracı açmamız gerekiyor. Mesela yechadu kelimesinde yeci, ci, ci şeklinde açmak gerekiyor. Eğer açmazsak yechadu, yec kapalı kaldığı zaman bu şekilde oluyor. Natmise mesela natmise, natmise şeklinde söylememiz yanlış olacaktır. Nasıl söylememiz gerekiyor? Natmise, yechadu, İbrahim'e. Mesela bu şekilde mahracı açmamız gerekiyor. Diğer harflerin tam zıddını uygulamamız gerekiyor.
Bir galgale harfi olmayan mim harfini sakin olarak telaffuz eder, ederken dudaklar birbirine kapandıktan sonra hemen açılmaz. Fakat galgale harfi olan sakin B harfini telaffuz ederken dudaklar birbirine kapanır, kapanmaz hemen açılmalı, dudaklar birbirinden uzaklaştırılmalıdır.
Evet, yani diğer harfleri söylerken galgale yapmıyoruz. Özellikle birçoğumuzun yapmış olduğu eksikliklerden, hatalardan bir tanesi budur. Ne yapıyoruz? Galgale harfi olmayan harflerde galgale yapıyoruz. Mesela ebter kelimesinde galgale var. İnne şani eke huvel ebter. Ama burada huvel ebter lam harfinde galgale yoktur mesela. Huvel ebter şeklinde yaparsak galgale olmayan huvel ebter Ba harfindeki yaptığımız doğru olur. Ra harfinde yaptığımız ve lam harfinde yaptığımız yanlış olur. Çünkü lam harfi veyahut da ra harfi galgale harfi değildir. Burada galgale harfi olmayan harflerde dili hemen geri çekmekten, dudağı hemen açmaktan veya mahracı hemen açmaktan sakınmak gerekir. Galgale harfi olmayan harflerde galgale yapılmaz.
Harekeli olan harfler telaffuz edilirken mahreç birbirine kapa- kapatıldıktan sonra hemen açılır. Bu açılma anında eğer harf üstün hareke ile harekelenmişse alt ve üst çene birbirinden ayrılarak ağız açılır.
Evet, şimdi harekeli harflerle galgale harfleri birbirine biraz benziyor. Ama galgale harflerini söylerken ağzın açılması harekeli harfleri söylerken ağzın açılmasından biraz farklıdır. Eğer biz harekeli harfi söylediğimiz kadar galgale harfini, galgale sıfatını icra ederken ağzımızı açarsak o zaman harekeli harf benzetmesi yapmış oluruz veya harfi harekeli şekilde söylemiş oluruz. Mesela İbrahim'e örneğinde olduğu gibi fethalı harfi söylerken ne dedi kitabımız? Ağız açılır. B, B şeklinde D, S, H, A diye söylerken ağız bir miktar açılır ve harfin harekesi söylenme esnasında ağzın açıklığına göre harfin fethalı olması ayarlanır. Yani e, bir harfi söylerken özellikle harf üstün harekeyle harekelenmişse orta bir seviyede ağzımızı açmamız gerekir.
Ötre ile harekelenmişse ağız açılırken dudaklar öne doğru meylettirilir.
Evet, ötre yani hareke varsa u sesiyle söylediğimiz e, hareke varsa bir harfte ağız açılmakla beraber dudaklar öne e, hareket ettirilerek ne yapılır? O harfin harekeli, e, ötreli olduğu belir, belli olur, belirtilir. Mesela bu, su, du, bu harfi söyleyebilmek için, dammeli şekilde söyleyebilmek için ağzın bir miktar açılması ve dudakların da ön tarafa meylettirilmesi gerekiyor.
Esre ile harekelenmişse çene aşağı çekilip dil ortası yukarı doğru kaldırılır.
Evet, esre ile harekelendiği zaman da dil ortası, biz farkına varalım varmayalım, dilin ortası yukarı doğru kalkar ve e, çene de bir miktar geriye doğru gider. Ve bu sebepten dolayı, yani esre harekenin i sesinin çıkabilmesi için mutlaka bu hareketin yapılması gerekir. Bu hareket belki e, farkına varılmadan, insan yaparken, uygularken çok farkına varmayabilir. Fakat incelendiği takdirde ağzın ve çenenin, e, dilin bu şekillere aldığı ortaya çıkar. Mesela e, sin harfi si şeklinde söylediğimiz zaman çenenin bir miktar geri gittiğini, ağız içinde dilin orta kısmının yükseldiğini hissetmemiz gerekir. Bunlar niçin anlatılmakta galgale kuralında? Eğer biz bir galgale harfini telaffuz ederken Ağzı üstün harekeyle söylenen şekilde B veyahut da damme harekeyle, ötre harekeyle söylendiği şekilde bu veya esre harekeyle söylendiği şekilde bi şeklinde yaparsak, yani bu üç hareketi yapmaya kalkarsak o zaman galgaleyi yanlış yapıyoruz demektir. Harekeli harfler söylenirken B, B, bu şeklinde söylenir. Fakat galgale harflerini telaffuz ederken bu üç hareket yapılmaz. Yani ne üstünlü harekede olduğu gibi ağız açılır, ne ötreli harekede olduğu gibi dudaklar öne götürülür, ne de esreli harekede olduğu gibi, esre harekesinde olduğu gibi çene geriye bir miktar çekilip dil ortası yükseltilir. Bu hareketlerden hiçbiri galgale harfini telaffuz ederken ne olmaz? Uygulanmaz, yapılmaz.
Fakat sakin galgale harflerinin telaffuzu anında mahreç birbirinden uzaklaştırılırken harekeli harflerde olduğu gibi ağız açılmaz.
Evet, bu hareketleri yapmamamız gerekiyor. İşte mesela İbrahim'e derken, hablum min mesed, mesed derken, felak derken mesela bunlar, bu hareke benzetmelerinden hiçbirini yapmamak veya harekeliye uygun şekilde okumamak gerekir. Galgale'de özellikle dikkat etmemiz gereken husus budur ve galgalenin doğru yapılması için mahrecin birbirinden ayrılması ve hareke benzetmesi yapılmaması gerekir.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني. حبيبي يا قرآن.
Galgale sıfatını da bitirmiş oluyoruz inşallah. Bir sonraki derslerde kaldığımız yerden devam etmek üzere Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.